Usta sen bu kadar kitabı nasıl okuyorsun?
Ne demek nasıl okuyorsun?
Benim kafam hiç almıyor stresten.
Kitap okuyunca stres mitres kalmaz Memati.
Ben okuduğuma da strese giriyorum. Sen Kerbela'yı okumuyor musun?
Evet, istiyorsan bir tane de sana aldırayım.
Yok usta. Ben okuduğuma da strese giriyorum. Bu namussuzlar nasıl peygamber torunlarına kıymışlar diye 1 milyon oluyorum. Ah, ben orada olacaktım ki.
Memati, okumazsan unutursun. Günlük hayat o kadar meşgul ediyor ki kendini bile unutuyorsun. Halbuki okuyunca hatırlıyorsun. Ne olduğunu, nereden geldiğini, niye yaratıldığını, hangi amaca hizmet ettiğini, hedeflerini, ideallerini hatırlıyorsun. En nihayetinde Kerbela'nın bitmediğini ve safını hatırlıyorsun. Hazreti Hüseyin'in peşinden gidenlerden mi, yoksa onun yolunu kesenlerden mi olduğunu hatırlıyorsun.